Merhaba, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere Vücudun Bilmecesi Kalp'i okuyacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Kalp, kanı pompalarım candan, üstüme yoktur çalışkan. İçimde dört oda vardır, istemem öfkeli duman. Ben senin içinde canı kırılınca acıyanım, yumruk kadarcık alanı kaplayan bir organım. Çok değerlidir zamanım, bedendir benim vatanım. Doğruyu ve hislerini güzellikle anlatanım. Sevincinle çağlayanım, duygulara tercümanım. Ben insanlara verilmiş en muhteşem armağanım. Bil bakalım ben kimim? Herkese iyi günler. Benim adım Kalp. Bana bazen yürek ya da gönül de derler. Ve her ismin farklı bir anlamı vardır. Ben bugün asıl ismim Kalp'e dair konuşacağım. Umarım anlatacaklarımı sıkılmadan dinlersiniz. Beni yakından tanımanızı çok istiyorum. Çünkü benim sizi sevdiğim kadar siz de beni sevin istiyorum. Şimdi içinizden sizi tanımadığımı düşünüyor olabilirsiniz ama yanılıyorsunuz. Sizi çok iyi tanıyorum çünkü göğsünüzün sol tarafında benden bir parça taşıyorsunuz. Ve ben orada heyecanınızı, hayallerinizi, sevincinizi, üzüntünüzü, kısacası duygularınızı hissedebiliyorum. Mesela yakın zamanda küçük bir çocuğun aylardır görmediği babası için gözyaşı dökünce özlemini hissettim. Yine aynı gün askerden dönen ağabeyini bekleyen çocuğun heyecanını ve ona kavuşunca sevincini hissettim. Aynı gün yeni doğmuş kardeşini gören çocuğun mutluluğunu ve heyecanını hissettim. Bütün benliğimle keşke bir mucize olsa da benim onları hissettiğim gibi onlar da beni hissetseler. Keşke çocuklarla konuşabilsem de kendimi anlatabilsem diye dua ettim. O günün akşamında yanıma 3 kişi geldi. Bana sevgili Kalp, bir sağlık kitabı oluşturuyoruz. Eğer bizimle çalışmayı kabul edersen çok mutlu oluruz dediler. Dualarım kabul olmuştu. Onlara iyi de çocuklar beni anlayabilecekler mi diye sordum. Onlar da bana yepyeni bir mikrofondan bahsettiler. Mikrofon bizim sizinle anlaşmamızı sağlıyormuş. Tekliflerini kabul ettiğim zaman da dedikleri gibi gerçekten çok sevindiklerini hissettim.
Ben de bedende göğsünüzün ortasındaki göğüs kafesinizin hemen altında yaşıyorum. İçimde tam tam 4 tane oda var. Bu odaların ikisi üstte, ikisi altta bulunuyor. Ayrıca bu odaları kapatan 4 tane de kapım var. Sanki iki katlı 4 odalı bir ev gibiyim. Sol tarafımda atar damara giden kan geçerken sağ tarafımda ise toplar damardan gelen kan geçer. Kan odalarımdan geçerken geriye kaçmasın diye kapılarımı kapatırım. Aslında kapılarımı kapatırken çıkardığım tık tık sesini duyabilirsiniz. Bunun için kulağınıza bir yakınınızın göğsünüze dayayıp dinlemeniz yeterli. İşte o zaman duyduğunuz tık tık sesi benim kan pompalarım sesim değil, kapılarımın kapanma sesi. Kan pompalamak demişken beni bir çeşit pompaya benzettiklerini biliyor musunuz? Bu benzetmeyi ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Sonradan yapanları tebrik ettim. Bence ben güçlü, dayanıklı ve dört odalı bir pompaya benziyorum. Bedende her organın tek bir işi vardır. Ancak benim onlardan farklı olarak iki tane işim var. İlki <clears throat> kanı pompalamak, ikincisi de hissetmek. İşlerimin en önemlisi kan pompalamak. Bunu size biraz basit bir görev gibi gelebilir ama inanın bana bir bedende beyinden sonraki en önemli görevi kalp yapar. Kısaca anlatmam gerekirse iki tane büyük yardımcım var. Bir atar damar, biri toplar damar. Bunlardan biri bana kan taşır, diğeri benim pompaladığım kanı alıp vücuda dağıtır. Zaten isimlerine bakarsanız hangi damarın hangi iş yaptığını kolayca anlarsınız. Öncelikle akciğerin oksijenle temizlediği kanı bedene dağıtmak gerekir, değil mi? Dolaşım sistemi bunun için vardır. İşte bu mühim işlem için oksijenli kanı atardamara pompalarım. Eğer hastalanıp işimi yapamazsam bedende büyük bir kriz çıkar. Bazı büyükler için kalp krizi geçirdiklerini duymuşsunuzdur.
İşte o kriz bütün organları etkiler. Krizin çıkması için üstüme düşeni fazlasıyla yapıyorum. Ama bazen benim gücümün yetmediği oluyor. Mesela uzun süren hareketsizlik, aşırı yağlı beslenme, çok şekerli içeceklerin alınması, sürekli ayakta beklemek, çok fazla hamur işi tüketmek beni çok zorluyor ve işimi yapmakta zorlanıyorum. Eğer bedenin sahibi olan kişi sporu seviyorsa, yürüyüp yürüyüş yapmayı gündelik hayatın bir parçası haline getirmişse, sürekli hareket ediyor, sağlıklı gıdalar tüketiyorsa işte o zaman işler benim için çok kolaylaşıyor ve ben hiç zorlanmadan işimi yapıyorum. Şimdi atar damarla vücutta kan gönderdik. Peki gönderdiğimiz kan nereden geliyor? Ha, işte onu toplar damar getiriyor. Toplar damarın getirdiği kan için kirli kan dediklerini duyuyorum. Bu yanlış bir bilgi. Toplar damarın asıl işi bana yani kalbe kan getirmektir. İster kirli olsun, ister temiz olsun. Toplar damar kan getirmezse ben atar damara kan pompalayamam ve dolaşım sistemi çöker. Tabii yanlış bilgilerin çıkma sebebi de hepten yanlış değildir. Şöyle ki toplar damar bütün vücuttan kan toplayıp bana getirir. Eğer vücut sağlıklıysa toplanan kan da temizdir ve o kanı atar damara vermeden önce üstünde çok işlem yapmam gerekmez. Ama vücut sağlıksızsa işte o zaman toplar damarda mecburen kirli kan getirir. Gelelim ikinci olan hissetmek işine. Hissetmek bence büyük bir yetenek, hatta bir mucizedir. Hissetmek insanlar arasında görülmeyen iletişimi sağlayan bir bağdır. İşte o bağ benim. İnsanlar bu işi kalp kalbe karşıdır diyerek çok güzel açıklamışlar. Hani sınıfımıza yeni biri gelir de onu gördüğünüzden içiniz ısınır. Sanki daha önceden tanıyormuşsunuz gibi olursunuz ya. İşte hissettiğiniz o yakınlık duygusunu size ben veriyorum. Bazen arkadaşının size kırıldığını, sizden uzaklaştığını hissedersiniz. İşte o hissi veren de benim. Yaşadığınız bir olaya karşı dile getirmediğiniz duygularınız da benden oluşur. Her zaman çok önemli olduğum söylenir. Ben bunu söyleyenlerle aynı fikirde değilim ama onları kırmamak için sessiz kalmayı tercih ederim. Bana göre bedende yaşayan her organ önemlidir. Biz birbirimizi tamamlarız. Yani akciğer olmazsa ben işimi yapamam. Ben olmazsam atardamar işini yapamaz. Bence bedende harika bir iş paylaşımı var ve bütün organlar da bunun bilinciyle hareket ediyor. Hazır hatırlamışken size benimle ilgili şaşırtacağımı bir söyleyeyim mi? Anne karnındaki bebeğin vücudu oluşurken ilk hareket eden organ kalptir. Üstelik bebek ilk doğduğunda kalp de haliyle ufacıktır. Tabii her zaman öyle ufak kalmıyor. Siz büyüdükçe ben de birlikte büyüyorum. Peki ne kadar büyüdüğümü görmek ister misiniz? Eğer istiyorsanız elinizi yumruk yapın. İşte ben de o kadar. Yani yumruğunuz kadar. Bu kitap için konuşan organların sürekli dengeli beslenme ile sporun öneminden bahsettiğini biliyorum. Haklısınız. Ben de bahsettim. Ama bu konu hakkında şöyle düşünebilirsiniz. Eğer gerçekten önemli olmasa neden bütün organlar sağlıklı beslenme ve hareketten bahsetsin? İşte şimdi tam da bununla ilgili, yani sporun, hareketin ve dengeli beslenmenin beden için önemli anlatan bir öyküm var. İzin verirseniz onu anlatacağım ve sizi Küçük Kübra ile tanıştıracağım. Kübra henüz 10 yaşındaydı ve annesi Leman Hanım'ın yaptığı yemeklere bayılırdı. Leman Hanım'ın çok lezzetli kızartmalar yapardı. Kübra ile kardeşi Emir her gün mutlaka çok sevdikleri patates kızartması yerlerdi. Bazen bir günde 3 defa patates kızartması yedikleri bile oluyordu. Hele bir de patatesin yanında ketçap, mayonez varsa keyiflerine diyecek yoktu. Ola ki evde patates bitmişse o zaman anneleri hemen börek yapardı. Ispanaklı börek olsun, su böreği olsun, tandır böreği olsun, hepsini de ayrı güzel yapardı. Ve Kübra börek yemeyi çok da çok severdi. Annesi nadir de olsa bazen sebze pişirirdi. Ama evde sebze yemediği, kimse sebze yemediği için sebzenin yanına hemen bir kurtarıcı yemek yapardı. Mesela karışık sebze kızartması. Zaten bu sebzeler ancak kızartılınca yiyordu.
yeniyordu. Yemekten sonra kremalı pastalardan yerken yanında çay içerlerdi. Çocuklar çayı sevmedikleri için onlar pastaların yanında hazır meyve sularından içerdi. Leman Hanım ailesine bazen ertesi güne ne yemek istediklerini sorardı. O zaman hamburger yap anne, onu yapmazsan yağlama yap anne. Uzun zamandır açı maketi yapmadın anne. Açı maketi yap da onu yiyelim hanım. Aman ha, içi bol unlu olsun. Bolca patates kızart, yanında börek kızart, bir de çay, oh gibi kahvaltı yapalım sözlerini duyardı. O sabah Kübra'nın neşesine diyecek yoktu. Mutfaktan nefis kokular geliyordu. Eğer tahmini de yanılmıyorsa, ya asla yanılmazdı, annesi börek kızartıyordu. İnşallah kıymalı börek kızartıyordur ama peynir de olsa sorun değil. Onu da çok seviyorum zaten diye mırıldandı ve böreğe yetişmek için hızlıca hazırlandı. Kahvaltıya geldiğinde nefes nefeseydi. Anne, börek neyli diye sordu annesi. Peynirli, kıymalı ve patatesli kızım. Niye bu kadar acele ediyorsun? Şu haline bak, nefes nefese kalmışsın dedi. Kübra cevap vermeden börek tabağını önüne çekip içlerinden en kızarmış olanı peçeteye tutup yemeye başladı. Nefis olmuş. Afiyet olsun kızım dedi. Annesi babası ağzın tadını biliyor bizim prenses. Yalnız böyle yemeye devam ederse ileride bize neden şişmanlattınız diye çok kızacaksın dedi. Kübra gülümse çok kızacaksın dedi. Kübra gülümsedi. Annesi kızın yerine cevap verdi. Daha çocuk o. Hep böyle kalacak değil ya. Canı istiyorken yesin, sonra nasıl olsa zayıflar dedi. Ailece gülüştüler. Kübra böreklerden yiyebildiği kadar yedi ve okulda da yemek için kalanlardan paket yaptı. Okuldaki ilk iki ders beden eğitimiydi. Öğretmen bütün sınıfı bahçede topladı ve liste sırasına göre dedi. Gür bir sesle, çocuklar günaydın. Bugün bakanlığın istediği obezite ile ilgili bir alıştırma yapacağız. Sırası gelen arkadaşınız şu ileriye diktiğim bayrak direğine kadar hızlıca koşup bayrağı alacak. Ben de koştuğu süreyi not edeceğim dedi. Çocuklar bir çeşit yarışma yapacaklar için heyecanlandılar.
Ve gülüşmeye başladılar. Öğretmen ilk sıradaki çocuğun ismini okudu. Hayrettin, başla! Hayrettin 33 saniyede koştu. Sonraki öğrenci 38 saniye. Bu yarış gerçekten heyecanlı geçeceğe benziyordu. Bir sonraki öğrenci 29 saniyede koşup geldi ve en arkaya geçti. Diğer öğrenciler gibi sırasının gelmesini bekleyen Kübra çok heyecanlanmıştı. Elleri yapış yapıştı. Alnından boncuk boncuk terler dökülüyordu. Sakin olmalıyım. Herkes yapabildiğine göre ben de yapabilirim diye düşündüm. Diğer taraftan da şu ana kadar koşan arkadaşların her biri zayıftı ve kendine göre başarılıydı. Evet, Kübra da başarılı değildi. Özellikle şiir yazmayı iyi biliyordu. Öğretmen ona kaç kere aferin demişti ama nasıl söylesem... Birazcık yemek yemeyi sevdiği için kilo problemi vardı. Bir de birazcık ağır kanlıydı. Tahtayı yazarken hep en sona o kalırdı. Bazen yakar top oynardı ve hızlı koşamadığı için ilk o vurulur, oyundan çıkardı. Üstelik arkadaşları onu tekrar oyuna almak için top tutmazlar, can almazlardı. Sıra hızlı bir şekilde Kübra'ya geliyordu. Kübra ne olur zil çalsın diye dua etmeye başladı. Ama Türkçe dersinde hızlıca çalan zil bugün çalmıyordu. Of dedi. Öğretmen Emir koş oğlum dedi. Emir de arkadaşlar gibi hızlı bir çıkış yaptı. Emir okulun satranç kaptanıydı. Öğretmenleriyle arası çok iyiydi. Öğretmenler onun gelecekte bilim insanı olacağına emindiler. Bayrağa ulaşınca öğretmen "Hayırdır Emin, yorgun musun? Tam tamına 58 saniyede koştun" dedi. Emir satranççı olduğu kadar başarılı olamadığı için kafasını eğip arka sıraya geçti. Kübra'nın heyecanı kendisine sıra yaklaştıkça artıyordu. Göğsünden aşağı doğru şıpır şıpır terler iniyordu. Mendille terini silse de teri kurumuyordu. Daha da çoğalıyordu. Nefes alışı hızlanmıştı. Kenara koyduğu çantasından suluğunu alıp birkaç yudum su içti. Rahatlar gibi oldu ama heyecanına engel olamıyordu. Ya koşamazsam ya da bana gülerlerse diye korkuyordu. Sıra Osman'daydı. Osman sınıfın en neşelisiydi. Onun için her şey biraz oyundu. Yüzündeki gülücük hiç kaybolmazdı ve herkes onu çok severdi. İsmini duyar duymaz yerinden fırladı ama daha bahçeyi yarılamadan nefes nefese kaldı. Ellerini dizine koyup nefeslendi ve yeniden koşmaya çalıştı. Koşarken yalpalanıyordu. Bayrağa varamadan bükülüp elini kaldırdı. Öğretmen yanındaki iki çocuğa hızlıca Osman'ın yanına gitmelerini işaret etti.
İki çocuk Osman'ın yanına varınca koluna girip yürümesine yardım ettiler. Osman, bayrağı çok uzağa dikmişsin be öğretmenim. Az yakına dikseydin de biz alaydık dedi. Öğretmen güldü. Osman nasılsın diye sordu. Osman arkadaşların kolunda öğretmenin yakınına gelmiş yere çökmüştü. İyiyim öğretmenim. Ancak birden nefesim kesildi. Koşamadım. Bacaklarımın bağı çözüldü diye cevapladı. Öğretmen Osman'ın ateşini ölçmek için alnına dokundu. Osman, sana 2 ders önce sana çok kilo aldığını, yediklerine dikkat etmen gerektiğini söylemedim mi? Osman gülüyordu. He, dediniz öğretmenim, ben tost yemeden dayanamıyorum ki. Oğlum tost ye de bari günde bir defaya. Ne zaman görsen tost yiyorsun. İyi de öğretmenim, 2 derste bir acıkıyorum, ben ne yapayım? Öğretmen başını sallayıp anlaşıldı. Babanla konuşsam iyi olacak dedi ve sıradaki çocuğa seslendi. Can! Can sınıfın en bilgisayarcısıydı. Tabletine o kadar düşkündü ki okula bile getirirdi. Daha bir kere teneffüste sınıfta çıktığı görülmemişti. Acıkınca bile kantine inmez, karnını cips ve tenekelerdeki gazlı içeceklerle doyururdu. Sınıf öğretmeni Can'ın annesini çağırıp çocuğunuz bilgisayarın başından kalkmıyor, sağlıksız besleniyor. Eğer böyle giderse bu çocuk hem obez hem de kalp hastası olacak diye uyarmıştı ama Can'ın annesi çocuğum hakkında yanlış düşünüyorsunuz. Her şeyden önemlisi onun mutlu olması. Ayrıca teknolojinin nesi kötü anlamadım diye itiraz etmişti. Can ismini duyduğu anda koşabildiği kadar hızlıca koşmaya başladı. Ama Osman'ın ulaştığı yere bile varamadan nefesi kesildi. Öğretmene döndüğünde yüzü kıpkırmızıydı ve nefes nefese kalmıştı. Ellerini dizine koymuş soluklanmaya çalışıyordu. Öğretmen tıpkı Osman'a yaptığı gibi iki çocuğu hemen yanına gönderdi. Çocuklar Can'ın koluna girip su içirdikten sonra merdivenlere koşurdular. Can ter içinde kalmıştı. Merdivenlere uzandı. Öğretmen hemen Can'ın yanına gidip nasıl olduğunu sordu. Can iyi olduğunu ama nefesinin düzelmesi için yere yattığını söyledi. Öğretmen yarın annenle beraber baban da okula gelecek dedi. Can başını salladı. Koşma sırası gittikçe <clears throat> Kübra'ya yaklaşıyordu. Kübra merdivendeki iki arkadaşına bakıyor, koşamamaktan korkuyordu. Sakin kalmaya çalışsa da gitgide artan kalp atışlarını kendi bile duyuyordu. Bacaklarının bağı çözülüyor, başı dönüyordu. Keşke o kadar yağlı böreği yemeseydim.
Herhalde o beni rahatsız etti diye mırıldandı. Sıra Kübra'ya gelmişti. Kübra isminin okunmasını beklerken derin bir nefes aldı. Onlar yapabiliyorsa ben de yaparım dedi. Öne doğru eğilip koşma pozisyonu aldı. Öğretmen "Kübra" diye seslendiği an Kübra bütün gücüyle fırladı. Var gücüyle koşuyordu ki nefesi yetmemeye başladı. Daha hızlı nefes almaya çalışıyordu. Nefesi hızlandı. Terin suyun içinde kalmıştı. Gözleri kararmaya, bacakları uyuşmaya başladı. Artık bırak koşmayı. Bir adım daha atacak hali kalmadığı için olduğu yerde yığılıverdi. Öğretmen ve bütün arkadaşları Kübra'nın yanına koşarken Kübra'nın bedeninde işler iyice karışmıştı. Beyin çok telaşlıydı. Dikkat dikkat! Bütün organlara sesleniyorum. Sizlere kendinizi toplamanız için 5 dakikalık baygınlık molası verdim. Herkes hemen rapor versin. Kalp, sen başla. Ben elimden geleni yaptım. Hepiniz şahitsiniz. Ancak 3 şey beni çok kötü etkilendi. Birincisi bedenin aşırı kilolu olması ve kilonun bana baskı yapması. İkincisi daha önceden hiç koşmadığımız için koşulduğu zaman ne yapacağını bilemedim. Yapılacağımı bilemedim. Üçüncüsü de sabah yediği yağlı böreklerden dolayı kan yağlanıp ağırlaştırdı. Kanı bana getiren arkadaşım toplar damar ağırlaşmış kanı taşımakta zorlandı. Kan bana geç getirince ben de maalesef akciğere geç yolladım. Çok üzgünüm. Yeterli olamadım. Yetemedim. Akciğer, senin durumlar nasıl? Ben de kalp arkadaşıma katılıyorum. Bedenin daha önce neredeyse hiç koşmamış olması ve çok ağır olması beni alışık olmadığım kadar hızlı nefes olmak zorunda bıraktı. Kalp kanı bana zamanında pompalayamayınca ne yapacağımı şaşırdım. Kemik, sen ne diyorsun? Evet, ben ve kas arkadaşım oksijenli kan alamadığımız için işimizi yapamadık. Ancak daha önemli bir sorunumuz var. Eğer işbirliğiyle bu sorunu çözmezsek ileride daha büyük bir sorun haline gelmesi işten bile değil. Öncelikle arkadaşıma katıldığımı ifade edeyim. Ben kendi adıma her zaman koşmaya hazırım. Ancak bu sadece benim istemle olabilecek bir şey değil. Sizlerin de bana yardımcı olması gerekli. Öncelikle beyin olarak sizin hareketi desteklemeniz, bu yönde bedenin algılarını harekete geçirmeniz gerekli. Değerli güzel arkadaşımın yemekleri değil, spor etkinliklerini göstermesi gerekli. Ardından en büyük görev sanırım mideye düşüyor. Ne? Ne görevi? Hemen bana görev vermeyin arkadaş. Ben görev mörev istemiyorum. Şuracıkta kendi kendime sallanıp duruyorum işte. Mide, lütfen kemikin sözünü kesme. Kemik devam et. Bu arada beden uyanmasına 2 dakika kaldı.
Evet, dediğim gibi öncelikli görev midenin. Şöyle ki kendisi her gördüğünü istemezse, yağlı hamur işlerinden bulanırsa ve şekerli içeceklere karşı isteğini azaltırsa, su da su isterse bence beden kilo vermeye başlar. Beden kilo verince üzerimizdeki aşırı yük gider ve rahatlarız. Ve son olarak diyorum ki eğer kalp bir kez daha bu duruma düşerse hiçbirimiz yükü kaldıramayız. Unutmayalım ki bizim oksijene ihtiyacımız var ve kalp hastalanırsa hepimiz için kötü olur. Teşekkür ederim kemik. Mide, arkadaşını duydun. Ne demek istersin? Bu arada uyanmaya son 40 saniye. Ne diyebilirim ki? Yine fatura bana kesildi. Ben sadece yemek yiyorum. Evet, yağlı, şekerli, unlu yiyecekleri çok seviyorum ama bu benim suçummuş gibi davranılmasına kırılıyorum. Of, lafı uzatacak değilim. Tamam, dediğinizi yapmaya çalışacağım. Son 3, 2, 1 ve göz açıl. Kübra gözlerini açtığı zaman öğretmenler odasındaydı. Hemen yanı başında arkadaşları ve öğretmenleri duyuyordu. Kübra'nın kendisinin gelişi herkesi sevindirdi. Öğretmeni, Kübra'cığım bizi çok korkuttun. Neredeyse 5 dakikadır baygınsın. Ailene ve ambulansa haber verdik. Şimdi gelirler dedi ve sözü bitmeden önce sağlık ekipleri hemen ardından ailesi geldi. Kübra hastaneye götürüldü. Yapılan tahminin sonucu doktor Kübra'nın ailesiyle özel konuştu. Öncelikle geçmiş olsun. Şimdi korkulacak bir şey yok ama kalbine fazla yük binmiş gibi görünüyor. Kalbi aşırı heyecanı ve kaygıyı kaldıramamış. Ayrıca bu yaştaki bir çocuk nasıl orada bu kiloya ulaşır söyler misiniz? Eğer bu çocuğun beslenmesini düzeltmezseniz daha ciddi sorunlarla uğraşırsınız. Kızınız yediklerinize dikkat etmeli. Bu yaşta bu kilo ve bu heyecan küçük kızınızı hastanelik etmiş. Derhal bir beslenme uzmanına gireceksiniz. Kızınızı eve götürün ve biraz istirahat etsin. Yani bir şey kalmaz. Ayrıca ayda bir defa mutlaka kontrole gelmenizi istiyorum. Kübra'nın anne ve babası haliyle çok üzülmüştü. Doktorun dediğini yapıp hemen beslenme uzmanına gittiler. Uzman ne yemeleri ya da ne yememeleri gerektiğini açık açık anlattı. Bedenin ihtiyacı olan vitaminlerden, minerallerden, proteinlerden, sağlıklı gıdalardan. O günden sonra Kübra'ların evinde çok daha sağlıklı gıdalar pişti. Ailece yürüyüşlere başladılar. Yürüyüş yapamadıkları zamanlar evlerinde dans ettiler, halay çektiler.
Hareketli yaşamak ve sağlıklı beslenmek hep senin zayıflamasını sağladı. Kübra sebzelerin tadının ne güzel olduğunu anlayınca şaşırdı. Artık annesinden patates kızartması değil, süt ve meyve istiyordu. İşte böyle sevgili çocuklar, sizlerle tanışmak ve konuşmak benim için büyük bir keyifti. Hoşçakalın ve bize iyi bakın. Olur mu? Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz.